İnna enzelnahu fi leyletil kadr.
Dua ve tövbe kapılarının sonuna kadar açıldığı 1000 aydan daha hayırlı bir gece. Müslümanlar bu ulvi geceyi en iyi şekilde değerlendirmek için adeta birbirleriyle yarıştı.
Aşk ile gel imdi Allah diyelim.
İslam alemi pek çok hayır ve bereketi bünyesinde barındıran, manevi hazın doruğa ulaştığı Ramazan ayının son günlerine yaklaşmanın hüznünü yaşıyor. 11 ayın sultanına veda etmeye hazırlanan İslam alemi, 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ni idrak etti.
Bu aklı fikir ile Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki sahmı bulunmaz.
Minarelerden kutlu nida yükseldi ama bu kez salgın hastalık tehlikesi nedeniyle camilerimiz boş kaldı. Saflar evlerde tutuldu, 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi evlerde dua ve ibadetlerle idrak edilmeye çalışıldı.
Kainatı tefekkür, insanı ateşten korunmaya götüren bir anlayışa getirdi. Demek ki kainattaki yaratılan mahlukatı tefekkür ettiğimizde, düşündüğümüzde, anladığımızda, ibret nazarıyla bakabildiğimizde Cenab-ı Hakk'ı her an zikreden bir imkana sahibiz.
Geceyi 1000 aydan daha hayırlı kılan, Allah'ın insanlığa son mesajı olan kutsal kitabımızın bu kutlu gecede indirilmiş olmasıydı. Rahmet kapılarının açıldığı gecenin feyzinden yararlanmak isteyen Müslümanlar, bir anı bile boş geçirmemenin telaşını yaşadı.
يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Kontv Kadir Gecesi özel yayınını Mevlana Meydanı'ndan yaptı.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, bizleri affeyle ya Rabbi, bizleri bağışla ya Rabbi, kendine layık, zatına layık kul eyle ya Rabbi.
İbadetle geçen gecenin sonunda eller semaya af, mağfiret ve kurtuluş için açıldı. Konya İl Müftüsü Ali Öge'nin Kontv ekranlarından yaptığı Kadir Gecesi duasına milyonlar eşlik etti.
İlahi ya Rabbi, Senin rızan için Ramazan-ı Şerif boyunca tilavet edilen Kur'an-ı Kerimler var. Okunan hatimler var. Yapılan tesbihler var. Allah'ım bu yaptığımız ibadetlerimizi ve taatlarımızı dergahında kabul eyle. Eksikleriyle, kusurlarıyla sen ikmal eyle ya Rabbel Alemin. Bizlere güzel kulluk yapabilme hususunda sen yardım eyle Allah'ım.